Akhisar Medar Mahallesi'nde hayata geçirilecek konut, ticaret ve ibadet alanlarını kapsayan projede çalışmalar aralıksız sürüyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından 7 Mayıs 2025 tarihinde gerçekleştirilen ihalenin ardından yüklenici firma sözleşmenin imzalanmasıyla birlikte sahada çalışmalara başladı. Proje kapsamında Medar Mahallesi'nde 267 adet konut, 6 adet dükkan ve 1 adet cami inşa edilecek. Aynı zamanda bölgenin altyapı ihtiyaçları karşılanacak, çevre düzenleme çalışmaları ile birlikte modern ve düzenli bir yaşam alanı oluşturulacak. Toplam 500 takvim günü içerisinde tamamlanması planlanan projede sadece konutlar değil, sosyal donatı alanlarıyla da mahalleye yeni bir kimlik kazandırılması hedefleniyor. Yetkililer çalışmaların planlanan takvim doğrultusunda devam ettiğini ve projenin tamamlanmasıyla birlikte Medar Mahallesi'nin önemli bir kazanım elde edeceğini ifade ediyor.